Herkes içiyor. Neler sağladığını biliyoruz. Vücuda sürüyoruz. Deriden sürüyoruz. Yüze sürüyoruz. Göze sürüyoruz. Ağızda kullanıyoruz. Diş macunu, gargara, yüz, yüz terapi, vücut terapi, lokal peloterapi. Bu ne demeye geliyor? Bentonit insanda tepeden tırnağa her işe yarıyor anlamına gelir. Peki insanoğlunun en emici organı hangisidir?
Deri.
En büyük organı yahut da deri. Yüzey alanı olarak e, yani inanılmaz bir alana sahiptir ve gözenek sahibi olduğu için de e, nefes almada bile e, veya zararlı maddeleri dışarı atmada bile en büyük rolü oynayan organdır. Yani böbrekten bile zamanda kıymetlidir. Çünkü zaman zaman bu testler yapılmıştır. E, canlı bir madde şeyi, hayvan olsun, bu deneyleri yapanlar geçmişte var. Tasvip ettiğimiz bir şey değil ama boğazına kadar bir şeyle gömdüğünde, nefes alamayacak duruma getirdiğinde vücudunu, o çok fazla yaşamıyor. Yani sadece ağızdan alınan nefes yetmiyor. Sadece ağızdan alınan şeyler yetmiyor. Vücuttan alınan toksinler, alınan işte vücuttan alınan havalar, nefisler, deriden alınanlar çok kıymetli. Bu yüzden derimize çok önem vermek zorundayız. Şimdi ben e, tabiatta en fazla kirletici nedir diye bana bir soru sorun. Diyin ki tabiatı, doğayı en fazla kirleten şey nedir? Var mı bir cevap verecek kişi?
Nedir hocam?
En fazla kirleten. Bakın bir, kimyasallar tabii ama kimyasalları çok geniş anlamda söyleyebiliriz.
Kimyasallar mı hocam? Deterjanlar mı? Hı hı.
Bir, deterjanlar. Niye? Her evde deterjan atığı var. Biyolojik arıtma çok kolay bakın. Ama kimyasal arıtma çok zor.
Evet.
Yani deterjanların çevreye, doğaya zararını sıfırlamak inanılmaz zor. Bir lağım atığının çevreye zarar vermesini önlemek çok kolay. Bentonitle bile bunu sağlıyorsun yani. İçine bentonit at, lağım suyu birdenbire temizleniyor. Bu deneyler çok yapılmış durumda. Bir e, deterjanlar, çünkü her evde ortalama bir günde ya da iki günde, üç günde on, on beş, yirmi litre, otuz litre, yerine göre elli litre, yüz litre e, deterjanlı çevre zararı olan madde dışarı atılıyor. Nereye gidiyor bunlar? Alıcı ortamlara gidiyor. Peki bunlar tam arıtılıyor mu? Hayır. Bir şekilde derelere, göllere, denizlere karışıyor, toprağa karışıyor değil mi? İki, pestisitler. Yani kim, e, ziraat ilaçları. Dünyanın en fazla toprağımızı bozan, havamızı bozan, insan sağlığını bozan en önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi peki gelelim deterjanlara. Bizim konumuz bugün deterjan. İnşallah bir gün tarımı da işleriz.
Şu an.
Şimdi deterjanlarda e, geçmişe döndüğünüz zaman, binlerce yıla döndüğünüz zaman, eskiye döndüğünüz zaman insanlar çamaşırlarını neyle yıkıyorlardı? Hiç baktınız mı? Bakan var mı? Çoğu kişi bilir. Eskiler daha iyi bilir de.
Kil.
Killerle.
Köyde çok kullanıldı hocam.
Kil ve kül. Bazen kül de kullanan, kille külü kullanan da var. Ama killer. Biz çünkü e, eski ocaklarda böyle çok e, oyuklar görürdük yani. Çok böyle mağara gibi oyuklar. Hani bunu çevreye sorduğumuz zaman hani derdi ki yaşlılar, ya buradan eskiden, ben bin dokuz yüz seksen beşleri doksanları konuşuyorum. Ya buradan eski insanlar gelir oyar oyar buradan e, kil alır, saçını yıkar, vücudunu yıkar, çamaşırını yıkar. Peki köpürtücü var mı? Yok. Köpüren bir organ var mı? Yok. E kim, e, kil tek başına bunu sağlıyor mu? Yıkıyor mu? Yıkıyor. Yıkıyor ki insanlar kullandı. Ama bu teknolojinin gelişmesi, insanları doğal maddeden uzaklaştırma, sentetik maddeleri artık ön plana çıkarma, hem ilaçta olsun, hem e, yıkama ürünlerinde olsun, hem aynı zamanda tarım ürünlerinde olsun. Birdenbire sentetiğe yöneldik, yapma ürünlere yöneldik. Çünkü ticaret, üretim bu. Doğadan bir takım maddeleri kolay bulamayabilirsiniz ama sentetik olarak her zaman bir şeyler yapmak mümkün. Ve petrol artıklarının önemli bir maddesi ortaya çıktı. Bu işte S L S, LAPSA gibi maddeler. Bunlar e, yüzey gerilimleri çok düşük olduğu için e, bir maddenin içine girdiğinde hemen köpürcük, kabarcık yaratır ve çok fazla köpürür. Ve insanlara köpürmeyi temizlik olarak algılattılar. Ne kadar çok köpürüyorsa, hatta biz hala yaparız. Aa ne kadar güzel köpürdü, değil mi? Ya S L S en ucuz madde. LAPSA en ucuz madde. Koy bir yüzde üç, yüzde dört fazla. Bak nasıl köpürüyor gör. Ama petrol artı S L S'nin zararlarını bir girin ne olur okuyun. Okuyun yani bir. Lapsa'nın zararlarını girin okuyun.